Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün efsane ötesi bir yükseltme videosu yapacağım arkadaşlar. Hem de köy binası 14 hesabımızda arkadaşlar. Şimdi büyülü öğeler kısmına gelmek istiyorum. Burada yok yok. Tüm kitap, tüm çekiş, tüm rünler, her şey var arkadaşlar. Ve ardından arkadaşlar tabii ki de burada ekstralarımız var. Çekişlerimiz vesaire. Çekişler, çekişlerimiz burada arkadaşlar. Çekişlerimiz var. Onları da harcayacağız ve burada tahminimi söyleyeyim arkadaşlar. Bir profil açabilir miyiz? Şurada bir de bir görev bitmişti. Şunları bir <laughs> alabilir miyiz? Tahminimi söyleyeyim arkadaşlar. Baykuşu full. Buradan ardından yakı basacağız. Laboratuvarda ejderi fullleyeceğiz. Ondan sonra şuradaki zaten ejder binicisi fulllenecek. Barbarı fullleyeceğiz. Onun dışında buradaki iskelet büyüsünü fullleyeceğiz. Ardından bitti mi? Bitmedi. Buradan arkadaşlar yıldırım büyüsünü de basmaya çalışacağım arkadaşlar. Fulllemeye çalışacağım. 8'de fulleniyor muydu? Ona bir bakabilir miyim yıldırım büyüsü için? 8'de fullenmiyor ama bir kere de basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ardından bir tane de ganimetimiz yeterse klon veya tekrardan yıldırım basmaya çalışacağız arkadaşlar. Tüm kitaplarımızı harcayacağız. Şimdiden bu videoya 30.000 mi istesem lan? Gençler elinizi korkak alıştırmayın. Bu videoya en az 15.000 like bekliyorum. 48 saatte. Hadi 24 demedim bu sefer. Şimdi efsane bir giriş yaptığımı düşünüyorum. Şimdi yavaştan başlayalım artık. Laboratuvar hayvan barınağından alışkın değilim. Hayvan barınağından başlayalım. Şimdi baykuşu öncelikle basacağım arkadaşlar. Kitapla bitireceğim. Hiç acımadan kitapla bitirdik. Ardından direkt çekişten basacağım ve sonuncu seviyeye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Yapıştır gitsin aga. Yapıştır gitsin. Şimdi buradan bakıyoruz profilimize. İlk dediğimiz şeyi yaptık mı? Yaptık. Baykuş full artık. Şimdi gelelim buraya, 12.000'imiz var. Buradan rünümü kullanmak istiyorum arkadaşlar. Rünü de yapıştırdım. Hemen hop 350 binimiz oldu ve buradan yakı tekrardan basıyorum ve aradan çıkartıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Buradaki 4 tane inşaatçı çalıştırmak ne demek biliyor musunuz dostlar? Örnek vereyim, ne basılmamış? X ayı basılmamış. X ayı 18 milyon istiyor. Yani bir savunma bir depo kapasitesi kadar maliyet istiyor arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi bizim 4 tane var. O zaman 4 kere bu depoları fulllememiz lazım. Çok çılgınca biliyorum. Şimdi bitmedi. Devam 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 devam. Şimdi aga bizim barınaktan işimiz bitti. Buraya bakıyorum. 59 elması yapıştırıyorum. Burası arkadaşlar biraz promosyondu demiştim ya şuradan profil kısmından. Ejder binicimiz o fullendi. Şimdi gelelim buraya. Ejderimiz için arkadaşlar şöyle bir şey planladım. Direkt abicim aslında 18 milyon yerine kadar istiyor? 15 milyon. O zaman şöyle yapalım. Ganimetimiz buna yetiyor. Bunu direkt basalım ve kitapla bitirelim. Özellikle barbarı basmamdaki en büyük etken ve en büyük sebep de Barbar Kral'ın özelliğini kullandığımız zaman çıkan barbarlar arkadaşlar. Zaten barbarımız da fullendi ve buradan direkt çekiçle hop yapıştırıyorum bunda. Ejderimiz de fullendi. Yavaş yavaş profili fullledik. Bak şu satır hepsi, bu sıra arkadaşlar komple fullendi. Burada ne eksik? Kare iksirli birimler eksik. Onları da yavaş yavaş basacağım arkadaşlar. Laboratuvarla daha işimiz bitmedi. Bak hala like atmadın. Hala like atmadın arkadaşım. Bas like, bas bas bas.
Like abandığın için teşekkür ederim ve şuradan devam edeyim. Abicim diyorum buradan direkt bak, direkt acımadan bunu fullleyeyim. Amacım fulllemek olsun arkadaşlar ve iskelet büyüsünü direkt çekiş kullanaraktan fullliyoruz ve buradan iskelet büyümüz de arkadaşlar hemen fullenmiş oluyor. Şimdi bir kaydı kontrol edebilir miyim? Korkuyorum, inşallah kaydı açmamışımdır. Pardon, açmışımdır. Ve kayıt açık, tamam. Bak gözünüzün önünde kontrol ettim. Şimdi devam ediyoruz. Ne eksik? Yıldırım büyüsü ve buradan iskelet fullendi. Burada klon eksik ve yıldırım ve klon mu? Tamam, onlar basit iş. Hemen şöyle gelelim. Aga başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Şimdi klon daha 4. Bu daha 7. Şimdi ben yıldırım büyüsünü kullanıyorum arkadaşlar. Kullandığım için bir şöyle bir şey yapacağım. Büyük kitabımız var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Büyük kitabımız var. O zaman bir iksir ürünü kullanalım. Tamam mı? İksir ürünü kullan. Şöyle gel abicim laboratuvar kısmına. Hop, araştırma kısmından yapıştıracağım mı? Yapıştıracağım. Hem de arkadaşlar kitapla. Tekrar var. Bunu da çekişle basacağım arkadaşlar. Nasıl çekişle basacağım? Geliyorum buraya abicim. Büyü çekicimi alıyorum. Tamam mı, acımadan. Hop, yıldırım büyümü de maxlamış oluyorum. Ve bunları daha ben altın bilet almadım. Almadım arkadaşlar. Gerek yok. Zaten altın biletli basmasına altın biletsiz hiç önemli değil. Şimdi buradan yıldırım büyümüzde maxlandığına göre sadece tek odaklanacağım büyü klon büyüsü arkadaşlar. Klon büyüsünü de hemen buradan basıyorum. Ve her şeyin kitabını kullanmayayım. O kadar da değil artık arkadaşlar. O kadar da değil. Şimdi tekrardan büyük çekiç hiçbir şey alamıyorum değil mi? Sadece bir savaş çekicimiz var. Ana. Savaş çekici. Bak. Ne yapacaktım biliyor musun? Buradan aslında bunu da fullerdim. Bir dakika lan, 814. Arkadaşlar bunu sizin like'larınızın hatırına yapıyorum. Bunu sizin like'larınızın hatırına yapıyorum. 800'ü gittim bastım savaş çekicine. Şimdi buradan direkt geliyorum. Bak klon büyüsünü bastım ya. Biniciyi de fullüyorum bak. Biniciyi de aradan çıkardım. Buradan tekrardan klon basacağım arkadaşlar. Klonu 5. seviyeye yapıştıracağız. 800 elmas sizin canınıza gitsin. Dur olmadı ya. Neyse anladınız. Lan bir anda laboratuvar fullendi lan. Yemin ederim böyle bir şey yok. Laboratuvar fullendi. Aga klonu tekrardan bas. Ve buradan da artık arkadaşlar yapıştır 1, 2, 3, 4, 5 bitti. Hepsini bastım. Hepsini kullandım arkadaşlar. 5 günlük indirimimiz 5 saat sonra gelecek. 5 saat sonra burası 9 gün 23 saat, yani 5 gün hatta 4 gün 23 saat kalacak. Şimdi ne kaldı? İnşaatçılarımız. Daha bitmedi. Dur dur, inşaatçılara basacağız. Aga nereye gidiyorsun? Hayırdır? Hop. Duvar yüzüklerimiz var. Duvar yüzükleri yani aslında bas aga gitsin ya duvar yüzüklerine 1, 2. Şunları da bas. Hani elması çevirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şunları basayım, bas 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 bas. Tamam bitti. 3-4 tane duvar basmış olduk. Onlar da arkadaşlar bir duvar ne kadar biliyor musun? Öyle küçük görmeyin, tanesi 5 milyon. 4 duvar 20 milyon lan. Şimdi gelelim burada inşaatçı çekişlerini kullanmaya ve inşaatçı kitaplarını kullanmaya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. İnşaatçıların boş kalması benim zararıma olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk etapta bu ilk sayını Çekişten fullleyeceğim. 19 günü cebe indirmiş olacağım. Zaten 12 gün sonra bu da bitmiş olacak. Şimdi şuradan geliyorum, bir hava savunmasını basıyorum. Tamam mı? Ardından geliyorum. Bitmedi, dur. Şuradan altın ürünü kullanıyorum. Tekrardan diğer hava savunmamı basıyorum arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kankam? Gel buraya. Buradan altın bilet alacağım arkadaşlar. Al aga, bir şey olmaz. Çünkü şöyle satın al diyeyim arkadaşlar. Bir şey göstereceğim. Şimdi açılsın, satın alınıyor, satın alınıyor, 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 alınıyor. Hop, ödeme başarılı oldu. Şimdi şuradan arkadaşlar ödüller bölümünden açıldı mı? Şurada altın ürünü var. Onu da kullanıp arkadaşlar şunları bir toparlayayım. Şunları bir toparla, toparla, toparla. Bunu alamıyorum. Güç iksirini büyük ihtimal alamayacağım. Taşı çevir. Savaş kitap. Aga. Ama ganimetimiz yok. O kadar da değil arkadaşlar. Ganimetimiz kalmadı. Şuradan bunları alayım. Bunu alamıyorum. Kara iksir kalsın. Hızlandırmaları alayım aga. Bir de bir taş da bağış, tamamdır. Diğerleri önemli. Diğerleri ganimet olarak yedekte kalsın. Şimdi dostlarım, hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir dakika. Şuradan ganimetimi toparlarsam eğer. Buradan 500.000 alırsam eğer. Tamam mı? Bir tane altına duvar basabilir miyim? Hatta indirimli haline basabiliyorum. Süper. Çok iyi oldu. Şimdi dostlarım burada bir görev bitirdik mi tamamdır. Hatta bu görev ile arkadaşlar yıldız toplama göreviyle havan görevini tek seferde bitireceğim. Hatta ordumuz gayet iyi. Saldır diyelim. Buradan güzelinden bir köyü bulalım. Güzel de ganimeti olsun mu? İksiri güzel olsun. Hatta kare iksiri de güzel olsun. Çünkü daha yakımız var. Yakı da basıp aradan çıkarmak istiyorum dostlar. Bu arada köy binası 14'e de artık yavaş yavaş alışmaya çalışacağım. Köy binası 14 efsane lig saldırıları vesaire de gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Dostlarım burada full bir köy binası 14 var. Şansımı bundan yana kullanacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ben de. Şimdi <clears throat> şampiyon burada. Şampiyon alıp direkt şuraya kadar ilerleyebilir miyim? Hem kralı alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Kralı da alırsam çok tatlı olacak. Şöyle yapalım, olmadı. Bir bebeği buradan yollayayım aga. Şöyle yollayayım. Tamam mı? Hemen bir duvar yıkıcıyla şu noktayı açacağım. Abicim ardından bir kralı buradan bırakıp havanı da şu... Abicim aslında yanlış yere gitti. Şuradan yukarı kayması gerekiyordu. Yanlış yere gitti. Neyse, sıkıntı yok. Alışacağız. Köy binası 14 saldırılarına alışacağız. Yani şimdi köy binası 13 ile 14 arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Dağlar kadar fark var. Bu sebepten ötürü hani askerlerin gücü ne zaman basılacak, nerede bırakılacak, bunlar değişkenlik gösteriyor. Bilginiz olsun. Şimdi şurayı bir temizlesin diye düşünüyorum. Temizler misin? Aşağı doğru geldik. Kraliçemsin sen. Kraliçem, kraliçem. Krala bak hele, bak hele. Abicim aşağıyı full komple temizledi. Kraliçe iyice bir temizliğini yapsın. Şu yukarıdan da askerleri yavaştan bırakalım arkadaşlar şöyle. Ondan sonra depoya doğru ilerler misin? Aslında ilerlerse çok tatlı olacak. Kendi kendine özelliğine basmadan ben basayım şöyle. Ejderleri bırak. Direkt balonları salla.
Şampiyonu havadan gönder ve ejder binicilerini gönder. Ardından Zeppelin'i yollayalım. İlerle aga, büyük koruyucunun özelliğini kullan. Şu kısımdan bırakırsam çok tatlı olacak. Şöyle merkeze doğru geldim, bir öfke büyüsünü patlatayım merkezi. Merkezi aldık mı? Merkezi gayet güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Zehir büyüsünü kraliçenin üzerine yollayacağım. Tekli cehennemi de indirdik mi? Şampiyonun Lassie sayesinde Lassie'ye kilitlendi çünkü arkadaşlar. Ardından bu kısım var. Şimdi yavaştan temizliğimize başlayalım. Nasıl mı? Tabii ki de şuradan göndereceğim arkadaşlar. Şu noktaya ilk dondurmamı atabilir miyim? Teşekkür ederim. İkinci dondurmayı da şu noktaya atacağım. Bir tane daha dondurmayı yolla. Diğer dondurmayı şu noktaya yollayacağım arkadaşlar. Gönder gitsin. Gayet güzel. Ardından ikinci dondurmayı şu noktaya yollayabilir miyim? Şöyle tekrardan yollayalım. Hiç işimi şansa bırakmak istemiyorum. Gayet güzel ilerliyoruz. Yarasa ejderin işte avantajı bu arkadaşlar. Çok güzel iş yapıyorlar. Çok güzel. Şu noktada bir dondurma yapacağım. Başka bir şey kaldı mı? 3 okçum kalmış. Şuralara gönder, tamamdır. Gayet güzel arkadaşlar. Bence iki görevin de bittiğini düşünüyorum. 3'er yıldız aldığım için. Şimdi yarasaların temizliği en güzel kısım. En güzel, en güzel. Bak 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 bak. Şöyle gel abicim. Ayrılmayın güzel. Ben bir an ayrılacak sandım yarasalar. Ayrılmasalar daha hızlı iş yapıyorlar. Bir de savunmaları 4 kat hasar verdiği için yani depolarda mepolarda o kadar hızlı temizlik yapamıyorlar. Bak mesela. Hop. Aslında yapıyorlarmış lan. Yapamıyorlar sandım. Çünkü depoda o etkiyi göremeyince bir an dedim ki ne oluyor? Şimdi hemen evimize geri dönelim. 21 kupamızı aldık. 9000 aldık. 300.000 bonus aldık. Yani 1.2 milyona denk geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi şuradan 17 yazıyor. İki görevimizi de bitirmiş olduk. Altın ürünü %15 araştırmaları da alayım. Al aga. Buradan duvar yüzü al aga, seni de alalım. Acıma. Şuradan altın ürünümüzü de aldık. Bir tane daha duvar basabilir miyiz? Basabiliyoruz. Gayet güzel. Bir tane daha duvara yapıştırdık. Kaç tane duvar yüzüm var? Çok merak ediyorum. 6 tane. Bir tane daha basabiliyorum. Onu da yapıştır. Bayağı duvar bastık arkadaşlar. Duvar yüzükleri gerçekten inanılmaz iş yapıyor üst seviyelerde. Şimdi buradan direkt acaba ne yapsam? Şimdi 1.9 milyon değil mi? 1.9 milyon. Şuradan abicim 1.5 milyon daha alsam yani 2 milyon desek oradan 3.5 milyon, 4.5 milyon. Şunları toparlayalım. Tamam mı? Bir duvar daha basalım altından. Ha. Daha iyi oldu arkadaşlar. En azından altın ürünü de daha mantıklı bir şekilde kullanmış olacağız. Böyle stratejik yükseltmeler yapın. Savaş kitabımız var değil mi? Sonradan geldi o savaş kitabını. Artık savaş kitabını buradan kara iksirli bir asker için kullanırım. Şimdi buradan tekrardan bir hava savunmasını yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu da bitsin, aradan çıksın. Gelelim son inşaatçımıza. Son inşaatçıyı kullanmayacağım. Sebebi ise arkadaşlar bu hesapta çok aktif bir şekilde ganimet kasacağımdan ve çok aktif bir şekilde Oynayacağımdan dolayı o inşaatçı sürekli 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 duvar basacağım arkadaşlar. O yüzden bir inşaatçı kalsın. <laughs> Benim kendi fikrim bu. Şimdi iki tane de klan savaşlarımız var. O iki klan savaşlarını da yapmak istiyorum. Şuradan bir kışlamı hızlandırayım. İkinci klan savaşına da askerlerim çıksın hızlı bir şekilde. Dostlarım askerlerimiz hazır. İlk saldırımı yapacağım. Şimdi ilk saldırımı yapacağım da köy binası 14. Yani alışkın değilim. Hani dediğim gibi üçleyemezsem kusura bakmayın ama üçlemeye çalışacağım. İnanıyorum üçleyeceğime. Bir zahmet üçleyeceğim. Askerlere bak. Şimdi şuradan saldırımı başlattım. 28 saniye düşünmek için yeterli bir süre. Şimdi hava savunmasının biri burada. Görüyordur %90. Bir bebek ejderi şu noktaya bırakıp bir bebek ejderi şu noktaya bırakacağım. Yani kışlanın olduğu kısma. Kral kraliçeyi de şu sol tarafı temizlemek için kullanırsam çok tatlı olacak. Şöyle yapalım. Bak kralı şuradan bırak. Ardından ejderimden bir tanesi. Hatta bir tane büyücümü de şuradan bırakacağım. Şöyle kraliçeyi hemen bırakmak istemiyorum. Şöyle büyücü orayı aldı. Kraliçeyi de şu noktaya bırakayım. Bebek ejderin birini şuradan birazcık yakınlaştırayım. Şu noktaya bırakacağım. Hava savunması görme be, görme be. Neyse şuradan bırakmaya devam abicim. Ardından şuradan bir duvar yıkıcı şu noktaya. Aslında kraliçe bir şey söyleyeyim mi? Sol tarafa doğru kayarsa vallahi tadından yenmez. Aferin lan kraliçe. Kartalı da alacak. Şuradan özelliğini kullan. Şöyle hızlıca aşağı doğru temizliğini yaparken kraliçe de kartal topuna doğru yönelecek arkadaşlar. Yönelsin, hiç önemli değil. İlk başta temizliğimizi güzel yapalım da sonrası önemli değil pek arkadaşlar. Şimdi önden kartal topu inmeye yakın. Tamam, şimdi önden arkadaşlar balonları yolluyorum. Şöyle mayın falan çıkarsa eğer arkadaşlar eşiği meşiği böyle temizlesinler. Şuradan hızlı bir şekilde koruyucuyu da yolluyorum. Şampiyonu şu sağ taraftan gönderirsem tatlı olacak. Koruyucunun özelliğini kullan aga. Klan kalesi daha çıkmadı. Klan kalesi çıkmadı aga. Klan kalesi. Klan kalesi. Klan kalesi çıkacak mısın aga? Allah Allah, klan kalesi çıkmadı. Çok ilginç. Neyse öfke büyümü merkez. Aha şimdi çıktı lan. Klan kalesi bir sal beni aga be. Bir sal beni aga be. Neyse merkez binayı aldık. Şuradan zehir büyüsünü çok güzel yere kullanmadım mı be? Harbiden diyorum zehir büyüsünü çok güzel yere kullandım. Şu sol taraftan da yarasalarımı atabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şu noktadan gönder abicim, gönder gönder gönder. Şuraya ilk dondurmamı yollayacağım. Şuna ilk dondurmamı yollayacağım. Güzel püskürtücüyü direkt ejder aldı. Şimdi diğer dondurmamı şu noktaya aslında atabilirim. Şöyle temizlesinler hava soğumasını falan. Şu noktaya diğer dondurmamı atayım. Diğer dondurmamı da şu noktaya yollayacağım arkadaşlar. Güzel. Son dondurmamı da bir an dondu lan. Gördünüz mü? Bir an dondu arkadaşlar. Son dondurmamı da şu noktaya göndereceğim arkadaşlar. Aa, iki tane varmış, gördüm, tamam. O zaman gönder aga, gönder. Şöyle. Ben ejderler buraya gelir, yarasalar buraya gelir diye düşünmüştüm de neyse.
Şöyle işimi şansa bırakmadan gönder. Temizlik için pek bir şeyim kalmadı biliyorum. Aa, ejderim varmış, güzel. Sağda solda pek bir şey yok. Şuradan gönder. 3 okçum da aynı yere gönderiyorum ki zamandan yemeyelim. Sizce arkadaşlar üçledim mi? He? Ne diyorsunuz? Aldık mı? 40 saniye yeterli olacak mıdır? Çok merak ediyorum. Eğer ejderler yarasa da pardon yarasalar kralda odaklanırsa, odaklanma kankam. Allah su gibi canlı götürdü lan, tamam. 30 saniye kaldı. 30 saniye, 29, 26, 25, 24. Hadi lan. Şu an kalbim 60 hızlanmaya <laughs> başladı. Kalbim hızlanmaya başladı. Hadi abicim. 15. Bak gördüğünüz gibi depolarda o kadar etkili olmuyorlar. Ha. Yarasalar güzel. Hadi. Oh be. Vallahi son saniyede, yani son saniyelere yakın üçledik arkadaşlar. Şimdi vakiti kaybetmeden diğer saldırımı yapmak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar 2 numaraya saldırımızı yapacağız. Ancak 2 numara köy binası 13 düşük biliyorum ama ve lakin şöyle bir dezavantaj var. Hiçbir zaman rakibinizi hafife almayın. Bakın hiçbir zaman arkadaşlar. Şimdi burada dezavantajımız cehennem kulelerinin çoklu modda olması. Ben yarasa ejder yaptığım için bu birazcık benim için sıkıntı da, bir de ilk sayıların hepsi havada arkadaşlar. Bu da ayrı bir problem ama ben bunları dert etmiyorum çünkü <laughs> askerlerim neredeyse son seviye, bunları güvenerekten saldırıyorum. Şimdi saldır diyeceğim. Sağ taraftan kral kraliçeyi bırakıp temizlik yapmak istiyorum. Çünkü uzun bir koridor var ve buradan kraliçe şuradaki büyücüyü, hava savunmasını, kartal topunu vesaire vesaire indire indire gelecek. Ondan sonra sol tarafı da bebek ejderlerden temizleyip arkadaşlar güzel bir üçlük atmayı planlıyorum. Şimdi hadi bakalım saldırımıza geçelim. Şimdi abicim kralı şöyle bırakırsanız eğer arkadaşlar, bakın şu noktaya böyle bırakırsanız kral sonra altın deposuna doğru ilerleyecektir. Şimdi şu noktaya aslında bir bebek yollarsam çok tatlı olur. Arada bir ejderimi şimdiden göndereyim. Kraliçeyi şuradan bırakacağım. Güzel. 10 numara gitti, tamam. Ejder de zaten arkadaşlar şuradaki kışlayı alır. Diğer bebeği buradan bırakacağım. Bir bebeği buradan bırakacağım. Yine hava savunması gördü değil mi? Aga be. Aga be. Şuradan bir duvar yıkıcı atarsam eğer arkadaşlar. Şurayı açar mı diyecektim. Kral biraz geç kaldım atmak için. Neyse kralın özelliğini kullanalım. Ejderlerimizi vesaire bırakıyorum. Şöyle balonları salla. Aslında önden balonları göndersem çok daha sağlıklı olabilirdi. Neyse bir şey olmaz. Arada böyle unuttuğumuz oluyor arkadaşlar. Şuradan göndereyim. Yolla ve şuradan sağdan da gönderiyorum abicim şampiyonu. Büyük koruyucunun özelliğini kullanıyorum. Direkt zehir büyüsünü şu noktaya göndereceğim. Öfke büyümü merkeze yönlendiriyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Merkez binası kasırga varsa balonlar iş yapmaz. Bunu söylemeyi unuttum. Evet. Geçmiş olsun. Peki. Umutsuzluğa kapılıyor muyuz? Tabii ki de hayır. Ne yapacağız? Şöyle şu noktaya ilk dondurmamı atıyorum aga. Tamam mı? Gönder.
Abicim aslında yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Dondur. Dondur. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Kaçın oradan. Kaçın oradan. Aga. İşte hafif bak, rakibinizi hiçbir zaman hafife almayın. Rakibinizi hiçbir zaman hafife almayın. Hafife aldıkça bunlar oluyor. Bak çöktüm. Otomatikman artık askerleri atasım gelmiyor. Çöktüm, otomatikman çöktüm abicim. Bu niye seçili değil otomatik? Of. Of. Of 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 of. Of aga of. Biraz yüzde alalım buradan. Hadi seni de atayım. Bak her zaman rakibinizi küçümserseniz olacağı budur. Bir daha da klan kaleme balon almıyorum be. En iyisi yetişsinse arkadaşlar. Garanti belediye alıyorlar ya. %80'lik bir yıkım yüzdemiz var arkadaşlar. Yeni rekor diyerekten <laughs> geçelim. Ne rekoru aga, böyle rekorum ben ellerinden öpeyim. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dur. Bak bak bak. O inşaatçının artık ne işe yaradığını anladın değil mi? Böyle ganimetin biriktiğime duvar basacağım arkadaşlar. O inşaatçıyı basmamamdaki en büyük sebep bu. Zaten acelemiz yok. Yavaş yavaş fullenecek. Bu savunmalarda zaten çok büyük bir şey kalmamış yani. Yo aslında büyücüler, toplar ve havanlar var. <laughs> Onlar da yavaş yavaş basarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kim kazandı? Yoruma yaz.